Bu devirde yiyeceksin, içeceksin, furucun, gezeceksin. Şu ölümlü dünyada her şey yerinde kalır. Boş vereceksin. Fur deyip gideceksin.
Olmadı.
Ne olmadı?
Şu ölümlü dünyada değil. Şu ölümlü dünyada başlayacak, tamam mı? Şu ölümlü dünyada.
Tamam. Şu ölümlü dünya,
Bir dakika. Şimdi.
şu ölümlü dünyada yiyeceksin, içeceksin, furucun, gezeceksin. Başka bir şey yapmayacaksın. Her şey yerinde kalır. Param, mülk, ara şey, ev.
Dur.
Tam içime gümledim.
Bir daha yap. Şu ölümlü dünyada başla.
Şu ölüm...
Bir dakika. <laughs>
Ne diyeceğim?
Şu ölümlü dünyada iç, ölüm var mı yok mu düşün. Ye, iç, gez, tekmeyi vur, gitsin.
Şu ölümlü dünyada yiyeceğin, içeceğin, furucun, gezeceksin, tekmeyi vurup genleyeceksin böyle.
Toparla.
O kadar.